Selam dostlar. Bir kez daha zamanı geldi. Uzun bir sürenin ardından Deagle Blaze Trade'i yapacağız. Bildiğiniz gibi Blaze'i daha önce denemiştik. Bu konuyu birazdan konuşacağız. Ayrıca bugün üç farklı trade up daha deneyeceğiz. Bu videoda hem biraz eskilere gideceğiz hem de daha önce denemediğimiz trade'lere bakacağız. Bayağı heyecanlıyım. Umarım şansımız yerindedir. Bu arada yeşil envanter çekilişimiz devam ediyor dostlar. Wave hocam keyifli bir envanter hazırladı. Katılmak isterseniz linki açıklamaya bıraktım. Tekrardan iyi şanslar. Trade'lerden önce güzel bir açım yapacağız dostlar. Elimde üç tane kış saldırısı kasası var. E madem eskilere gidiyoruz, O G bir kasa açalım istedim. iki bin on üç yılından keyifli bir kasa. Buradan tabii ki de M dört Asimov istiyoruz. Alalım gidelim be. Evet abi, herkes hazırsa ilkini gönderdim. Tabii ki. Klasik bir giriş. Maviyle başladık. Devam. Abi yine Milspec. Son şansımız dostlar. Hadi be Gabe hocam. Yani güzel, gayet iyi. En azından mor geldi. Şansımızı denemiş olduk. Hızlıca trade'lere geçelim. İlk olarak Bravo trade ile başlayacağız. Denemeyeli uzun zaman oldu. Bu trade'de bir adet Bravo, dokuz adet Train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde altmış dokuza otuz bir bir şansımız olacak. Bravo'yu tutturalım yeter dostlar. Umarım güzel bir başlangıç yaparız. Evet, hazırım. Gönderdim. Abi çok umutluydum be. Ulan üzdü ya. Biraz tatsız bir giriş yaptık ama moral bozmak yok. Daha yeni başlıyoruz. Hızlıca sıradaki trade'e geçelim. Sırada iki bin yirmi bir Vertigo trade'imiz var. Sınırlı sınıftan gizli sınıfa deneyeceğiz. Bu arada bu trade'i ilk defa deniyoruz dostlar. Umarım şans getirir. Bu trade'de iki adet iki bin yirmi bir Vertigo, sekiz adet eski Dust iki skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak yüzde altmış yediye otuz üç bir şansımız olacak. Daha önce aynı oranlarla M P beş Oksit Va'sı yakalamıştık. İnanıyorum dostlar, olacak be. Hadi be Gabe hocam, alalım gidelim. Hazırsanız üç, iki, bir, gönderdim. Abi geldi be, geldi be, sonunda be dostlar. Harbiden sonunda lan. Bir süredir tadımız kaçıktı, ilaç gibi geldi. Süper oldu abi. Ya şu float'a, şu endama bak be, muazzam oldu. Blaze'i de yakalarsak bu gece yattığım yeri beğenirim dostlar. Evet, zaman geldi. Şimdi bildiğiniz gibi geçen yıl Deagle Blaze denemiştik. Bayağı sürprizli bir videoydu. Hemen ekrana gelsin. üç, iki, bir, Bastım. Ne? Abi olamaz ya. Gerçek. Ne yalan söyleyeyim, içimde kaldı dostlar. Tabii ki P iki bin gelmediği için mutluyum. Ama sonuç olarak doğru koleksiyonu tutturup yüzde sekiz virgül otuz üç şansla yanlış skin'i çektik. Artık zamanı geldi. Blaze'i alalım, bu defteri kapatalım. Bu trade'de bir adet Dust, dokuz adet Train skin'i kullanacağız. Dust koleksiyonu için yüzde yetmiş beşe yirmi beş bir şansımız olacak. Ancak Deagle Blaze için yalnızca yüzde sekiz virgül otuz üç şansımız olacak. Onun dışında Glock Press gelirse aşağı yukarı bizi kurtarıyor dostlar. P iki binin geldiği senaryoyu düşünmek bile istemiyorum. Öyle bir şey olursa bir süre inzivaya çekilirim. Neyse, heyecan yaptım dostlar. Alalım gidelim be. Hadi be. Evet, ben hazırım. Herkes hazırsa üç, iki, bir, Blaze. Abi bu nedir ya? Şaka mı lan bu? Şaka mı koyayım? Gabe Newell senin ben, senin ben. Pardon dostlar. Neyse, en azından Glock geldi abi. Diyecek bir şey yok. Ya ama böyle Blaze'in kıyısında köşesinde dolaşıyoruz ya. Sinir oluyorum ya. Neyse, bugün alacağımızı aldık. Burada kapatmıyorum dostlar. Wave hocam güzel bir trade hazırlamış. Muhtemelen yarın deneyeceğiz. Onu da videoya ekleyeceğim. Hocam bakmıyorum, güveniyorum. Alalım, güzel bir kapanış yapalım. Lütfen, sendeyiz.
Rahat ol, ben de hocam. Selam dostlar. Ben de bayağıdır trade yapmadım. Bakalım deneyeceğiz. Dümenden güzel bir trade up hazırladım. Bu trade'de iki adet kış saldırısı, bir adet spor ve saha, yedi adet de rüyalar ve kabuslar skin'i kullanacağız. Buradan A W P Redline istiyoruz dostlar. Hazırsanız gönderdim. Abi bu ne ya?
Ne oldu, geldi mi?
Yok hocam, ele aldık da benimki küçük ya, niye böyle oldu?
Ee? O ne demek lan? <laughs> Kapanışımız biraz tatsız oldu be dostlar. Yeni eşya penceresi bir tuhaf olmuş gerçekten. Şöyle bir yan yana bakalım.
Niye böyle oldu?
Kalıcı bir şey mi yoksa sonradan düzelecek mi göreceğiz. Aslında bu pencereye Nade skinleri tam oturur dostlar. Belki de yoldadırlar. Kim bilir. Neyse, hızlıca kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda dört farklı trade up denedik. Toplamda iki yüz otuz altı dolar altmış dört sent bir masrafımız oldu. Çıkanlar iki yüz otuz üç dolar dokuz sent. Toplamda üç dolar elli beş sent bir zararımız var. Bu tablo şaka mı dostlar ya? O kadar şey yaşadık, üç buçuk dolar zarardayız. Şaka gibi abi, bu ne ya? Sağlık olsun abi. Diyecek bir şey yok. Heyecanı yeter. Bu videoluk da bu kadar olsun. Benim için keyifli bir video oldu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bu emektar roket kardeşinize bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I I was invisible, cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.